Servan! Çık dışarı! Etrafın sarıldı. Adamın kalmadı, bitti artık. Servan!
At silahını, beynini patlatırım. At dedim!
Mesut! Oğlum bir yerinde dur be. Bir yerinde dur lan. Neredesin?
Abi yok mu?
Yok gitmiş. Ama demin buradaymış.
Demek ki yaşıyor abi.
Tamam. Bırakıyorum sakin.
Ters bir hareketinde beynini dağıtırım. Dön arkanı! Ne varsa üstünde boşalt. At yere. Kahramanlık yapma, geberir gidersin burada.
Sakin. Tamam.
Hadi! Başka?
Yok.
Dön bakayım. Tek başına peşime düşmek ha. Gençlik bu işte. Tecrübesizlik. Yazık. Bir şey öğrenemeden geberip gideceksin.
Hiç dert değil. Sen de peşimden geleceksin.
Çok konuşma.
Cemal'i almış herif. Abi abi Servan'ı gördüm. Cemal elinde rehin.
Nerede Ali? Nerede? Nerede?
Abi size göre elli metre ileride sol tarafta. Görüşümden çıktı abi. Siz bir şeyler yapın çabuk.
Abi koş, abi koş, abi koş.
Çök lan yere. Gözümün içine bak.
Usta!
Abi!
Usta!
Abi iyi misin?
Mesut!
Abi!
Usta iyi misin?
Mesut!
İyiyim.
Mesut ne yaptılar sana?
Öldü.
Tamam, tamam sakin.
Servan öldü.
Tamam, tamam, Tamam kardeşim benim, bitti, bitti, bitti.
Çok yaran var, yorma kendini.
Tamam, bitti.
Birazdan gideceğiz buradan. Bekle sen, tamam mı?
Coşkun, temizledik merkezi.
Kimse kalmadı amirim.
Olgun nasıl?
Yarası hafif, ambulansa koyacağız.
Nerede bizimkiler? Abi!
Dayan Usta, dayan, dayan, dayan usta.
Abi!
Dayan. Dayan. Dayan ustacığım.
Karaçamlı kırsalında ve ilçe merkezinde terörle mücadele ekipleri, ilçe jandarma ve İstanbul'dan özel görevle bölgeye yönlendirilen emniyet güçlerinin ortaklaşa yürüttükleri operasyonla yirmiden fazla terörist unsur etkisiz hale getirildi sayın seyirciler. Aynı çatışmada yaralanan İstanbul Emniyetine bağlı asayiş özel ekiplerden Komiser Mesut Güneri'nin ambulans uçakla şehre getirildiği önceki bültenimizde sizlere duyurmuştuk. Yaralı komiser şu dakikalarda hastaneye getirilmek üzere.
Ah geldiler.
Evet, şu anda kameraman arkadaşımdan da rica edelim. Ambulans hastaneye yanaşıyor. Yaralının hayati tehlikesinin olup olmadığını henüz bilmiyoruz. İlk müdahalenin bölgede yapıldığı bilgisi vardı. Şimdi görüntülemeye çalışacağız.
Açın yolu, Açın.
nasıl? İyi mi?
Baba,
Söylesenize bir şey.
Yavaş.
Baba.
Yavaş.
Nabız sabit. Kan takviyesi yaptık.
Baba buradayım baba.
İç kanama riski sürüyor.
Baba duyuyor musun beni? Mesut. Baba. Usta. Baba. Dur, dur. Duyacak aslanım.
Dikkatli olun.
Gel benimle gel. Gel.
Tamam, tamam. Gel.
Gel aslanım.
Cemal, sen iyi misin?
Biz iyiyiz. Bizde bir şey yok.
Nasıl durumu? Bir şey demiyorlar bize Ali.
Bilmiyoruz ki Pınar.
Her şey hazır mı? Ameliyathane falan.
Gel oğlum, gel
Merak etme, her şey hazır. Herkes Mesut'u bekliyor.
Senin Allah.
Geldik canım. Aldık babanı geldik. Tamam.
İyileşecek mi? Ağır mı? Ya biri bir şey söylesin ne olur.
Ağır mağır değil aslanım. Oradan aldık geldik, burada da bırakmayız.
Ya oradan tek parça geldiniz ya. Ben size ne diyeyim usta?
Biz burada öldük öldük dirildik.
Abi efsanesiniz ya. Eyvallah, eyvallah.
Mesut abi iyi olsun da.
Olacak tabii ya baba.
Aslanım benim. Ne haber oğlum?
Hastane önünde bekleyişimiz sürecek. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik söz stüdyoda.
Çıktım.
Tamam.
İyi misin koçum?
Çocuklar neredeler?
Annemi bıraktım.
Evdekiler nasıl?
Babacığım.
Bir arayalım istersen.
Çok şükür.
Geldik kızım, geldik, tamam. Tamam.
Nasıl Mesut amca?
İyi, iyi olacak, merak etmeyin.
Hı, tamam.
Ortopedi ekibi hazır değil mi?
Hocam birazdan geliyorlar.
Bir defa da halletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kanama riskimiz yüksek. Kan bankasını aradık mı?
Hocam dört ünite hazırda bekletiyorlar.
Güzel, lazım olacak. Haşet etmişler adamı.
Ali, Cemal, siz geçin evlerinize dinlenin. Hadi.
Hüsnü, sen de geç istersen.
Ben biraz daha kalacağım usta.
Sen bilirsin kardeşim. Hakan, devriyeleri sen dağıtırsın.
Ben de müdürüm, merak etmeyin. Baba, bir ihtiyaç olursa.
Tamam, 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 hadi.
Tunç, bak ne olur canım, tamam mı?
Sağ ol Pınar abla. Abi sağ ol, getirdiniz bana babamı. Sen de sağ ol Cemal abi.
Ne demek kardeşim?
Almadan gelmezdik.
Ben giriyorum, sonra haberleşiriz, tamam mı?
Ya evden falan bir şeyler ister misin? Getireyim mi sana?
Yok, ben uğrayacağım sonra bir ara.
Haber ver, ben gelip alırım seni, tamam?
Hı, tamam, tamam.
Abi, ben sizi bırakayım.
İyi olur Arda.
Dikkatli git, tamam mı?
Tamam canım, merak etme.
Hadi git güzelce dinlen. Hepimize geçmiş olsun.
Tekin.
Efendim baba.
Hadi sen de eve aslanım. Kardeşlerini yalnız bırakma, biz buradayız.
Abla sen geliyor musun?
Gelirim ben iki üç saate.
Tamam, bir şey lazım olursa ara beni.
Hadi, hadi.
Hadi arkadaşlar. Nasıl olsa hep beraber tekrar gelir gideriz. Merkeze sizde.
Tamamdır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.